Bunun içinde şeker mi var? Şeker varmış gibi geldi.
Ben kabak tadı aldım. Kabak.
Kabak var.
Evet, kabak var.
Evet.
Kabaktan geliyordur o tat.
Evet, kabak tatlı. Bayağı bir tatlı olmuş.
Kabak baskın olmuş.
Evet.
Kabak çok ağırlıkta olmuş, çok fazla, aşırı derecede.
Evet, ondan tatlı gelmiş.
Baharat bari koyayım da birazcık.
Koydu ama yetersiz kaldı demek.
Biraz katı olmuş.
Katı mı bu?
Yok.
Yok,
Yok be.
Kıvamı güzel.
tatlı güzel de.
Kıvamı iyi. Sebze çorbası için ideal bence kıvamı.
Yok.
Bilmiyorum, bana birazcık katı gibi geldi.
Aa.
Kıvamı güzel ama kabak bastırmış.
Ama ben sevmedim, yiyemedim.
Kabak mı fazla
Hı.
Evet.
gelmiş diyorsun?
O sebzeleri kaybetmiş.
Öne çıkan tat kabak diyorsunuz.
Evet, tatlı geldi.
Kabak, evet. Kabak çorbası gibi olmuş.
Bal kabağı çorbası gibi diyorsunuz.
Tuzu da aynen, evet.
Aynen öyle.
Limon sıksak
Tuzu da
Limon.
olabilir yani çünkü tadını değiştirebilir.
Ha evet. Evet aslında.
Evet.
Olabilir. Sebze çorbasına da.
tuzu az.
Sebze çorbasına limon olmaz.
Yok, olur.
Olmaz mı? Yani istersen her türlü çorbaya da sıkılabilir
Bilmem o.
Evet,
yani.
Oluyor, oluyor.
sıkılabilir.
Tercihe göre.
Hepsine de olabilir
Hı.
Evet, o
tabii.
Çünkü evet.
Yani iyi bir fikir Gülnur Hanım'ın söylediği. Kırabilir o tatlı şeyini.
Aynen.
Tadını.
Mayhoş bir tat.
Evet.
Evet.
Acaba denesek mi limonla? Getirebilir mi gelininiz varsa limon? Getir, ister misiniz?
Bilmiyorum ki var.
Bakalım isterseniz ona göre bir tadına.
Bakalım peki.
Ezgi.
Bir de limonla deneyelim. Nasıl peki tadı tuzu onun kıvamı?
Kıvamı iyi. Tuzu az. Biraz tatlı geldi bize. Yoksa güzel.
Kabak çok olmuş. İçinde kabak çok.
Ezgi kabak çok olmuş derler hanımlar.
Normalde tarifimde zaten 3 kabak kullanılıyor. Ben 2 tane kabak koydum.
Başka ne koydun? Havuç koydun.
4 tane havuç koydum.
Havuç da tatlı tabii.
Ha, o da tatlandırır.
evet.
Bir tane kuru soğan koydum. Kuru soğanı unla kavurdum.
Güzel.
Daha sonra tavuk suyu ekledim. Daha sonra
Evet, tavuk kaynattı lezzet.
su ekleyip üzerine tuzunu, baharatlarını ekledim. Rondodan geçirdim.
Tamam. Sana zahmet şimdi yarım bir limon kes versene bize. Tamam, bir limonla denesin hanımlar. Şimdi havuç da koyunca iyice tatlı olmuş.
Tatlandırır. Tabii havuç tatlı. Soğan da tatlı o yapar.
Evet.
Soğan hani közlediğin zaman he, hani soğanı da
Yani kabak olunca, kabağı da üzerine koyunca haliyle 3 tane kabak biraz fazla gelmiş.
Fazla.
közlediğin zaman tat verir. Şeker gibi bir tat verir.
Kabak baskın olmuş.
Evet, kabağı fazla olmuş.
Evet, baskın kabak ağırlıklı olmuş.
Üzerine biz tereyağlı sos da yapabiliriz, dökebiliriz yağla yani. Sizler bilmiyorum da.
Olabilir tabii üstüne böyle toz biberden, yağdan, tereyağından süs yapabilirdi.
Ha. Evet, hı.
Şahide Hanım, benim çorbama patates yemeği olmuş dediniz.
Efendim.
Bakalım buna ne diyeceksiniz?
Diyoruz işte, söylüyoruz, kabak var diyoruz. Havucu var tatlı diyoruz. Tuzsuz diyoruz.
Buna da o zaman kabak yemeği diyeceksiniz buna da.
Kabak yemeği diyeceğim. Acıktım ben ha. Acıktım çabuk.
Acıktınız mı? Yiyin çorbanızı için işte ekmek var.
Limon gelsin sıkalım da.
Ha on.
Ezgi.
Limon istediler. Tatlı gelmiş çorba.
Dün aç kaldım.
Aa.
Vallahi yemeklerim çok güzeldi.
Yok, tuzu yoktu.
Tamam, tuzsuzluğuna bir şey demiyorum ama diğer gerisine katılmıyorum.
Tuzsuz. Tadını falan alamadım. Tadını alamadım.
Tamam, tuzsuzluğuna katılıyorum, tuzsuzdu.
Ha, tuzsuz. Ama çorban da patates yemeği gibi olmuştu.
Ama
Hanımlara ver tatlım istersen, sıksınlar.
normaldir işte.
Yok, sen bir al.
Bazı çorbalar sulu köfte gibi oluyor. Bazıları da demek patates yemeği gibi oluyor.
Vallahi ben hala üçün etkisindeyim. Sizi bilmem ama ben o üçü bugün de söyledim.
Ben de şoktayım.
Nasıl oldu da oldu vallahi anlamadım. Yani niye 3 verildi hala kavrayamadım.
Ben de düşünemiyorum. Yani eksik bir masaya 4 veren insana tam bir menüde
Tatsız geldi bana. Ama sen de 4 verdin hayatım.
3 ver.
Ben almayacağım canım sağ ol.
Sen de 4 verdin.
Ama eksikti masa. Menün eksikti.
Ama helvası geldi.
Şöyle vereyim ben sana yavaş
Senin
Bak
yavaş
de tuzu eksik.
hala helvada bana helva deme.
ara yemeklere geçelim.
Bak
Hanımlar limonla
Tatlı
sen var ya,
deneyecek.
deme bana.
çatalın eksikti. Çatalların eksikti. Bunu inkar edemezsin. Tadı tuzu yoktu.
Tamam, çataldan kaşıktan 1 puan düştük.
Peçeten yoktu.
Hı.
Tamam, onlardan düştüyse
Düştük. Tuzsuzluktan da 1 puan düştük.
Heh, aynen.
olabilir.
Gerisine ne diyelim?
Gerisi sen de 4 verdin. Benimkinde ne eksikti?
Senin tatlın eksikti.
Tamam, tatlıdan kır o zaman. Niye, ne kadar kırdın sen?
Masa düzenin güzel değildi.
Her şeyi ama.
Menün eksikti.
Seninki de aynıydı.
Menüde hayır, menüde eksik olduğu zaman istediğin
Kütüğü koymuşsun çiçeğin içine. Getirmişsin
Kütük mü?
kadar.
çiçek.
Çiçek koymuştum, ne kadar güzeldi. Kütüğün içinde çiçek. En azından göz zevki vardı yani.
Ama ben beğenemedim o.
Peçetelerim çok güzeldi. Yani servisim çok güzeldi.
Peçeteler aynı. Bizimkiler de güzeldi. Aynı.
Çok güzeldi.
Hiçbir farkı yoktu. Sen öyle yaptın.
Ama sen haksızlık yaptın.
Hayır, haksızlık değil.
Haksızlık yaptın.
İlk günkü hala helvadan tartışıyorlar. Ne helvaymış ya, anlamadım gitti.
İsimlerini söyleyemiyorsunuz, siz de söyleyemiyorsunuz. Niye keşke Türk
Yani
Ya şimdi
isimleri olaydı.
bildiğimiz yemekleri çıkarsaydın.
isimlere mi puan veriyorsunuz, lezzete mi puan veriyorsunuz?
Yok, siz de yemediğiniz bir şeyi niye yaptırıyorsunuz ki?
Tamam da lezzetli olmadı mı? Oldu. Siz bahane uydurdunuz.
Ya
Yok, hayır, kesinlikle değil yani.
Hayır, siz bahane uydurdunuz.
Ben gördüğüm şeye göre
Yok bak.
Siz rakip gördünüz.
puan veririm.
O yüzden bak yiyeni bitirene kadar güzel dediniz.
Göreceğiz, bakacağız inşallah.
Bitirdikten puana sıra gelende başladınız kıvırmaya.
Yok, kuğu tatlısı dediniz.
Hayır.
Kuğu tatlısının kanatlar kırık.
Vallahi hiç kimse kıvırmadı.
Kıvırdınız.
Gerçekten kıvırmadı.
Kıvırdınız. Siz kıvırdınız.
Ama siz de kıvırdınız.
Sen gelinin ağzında zaten dolaşıyorsun. Bu bir gerçek.
Yok, gelinim bana söylediği gibi ben gerçekten yine puanları ona göre verdim yani.
Ya benim aklım yok mu da gelinim bana diyecek ki onu yap bunu yap. Ben ne yapacağımı bilmiyor muyum da gelinim beni yönlendirecek.
Yok, yönlendirme değil. Gerçekten olan şeyleri söyledim ben. Kesinlikle masada düzene baktım.
Ama dedin ya sana işte ben 4 verdim diye gelinim bana çok kızdı.
Yok, söyledim ama
Gelinim o bana kızmaya...
sizinle bir alakası yok. Her şey nasılsa ben ona göre verdim puanı.
Tamam, senin gelinin de görecek servis.
İnşallah göreceğiz.
Bak bugünkü gelin niye geçip oradan servis vermiyor bana? Bak kalkıyorum, görüyor musun? Dikkatini çekiyor mu? Bak peçetem
Evet.
Ya ya.
bile burada durmuyor.
Zaten yasak oraya geçmeleri.
Yere düşüyor.
Biz ya geçmeyin diyoruz oraya.
Bundan da puan kırıyorsun.
Yok, ben ondan artık herkesin bahane değil yani benim için.
arkadaşım dillendirdim onu da zaten.
Hayır, sen her şeyi topladın, bahane yaptın.
Efendim?
Dile getirdi, oradan dolaşsaydı diyor.
Tabii söylediniz ona. Oradan geçmedi dediniz ki geçemezler zaten yani.
O mümkün değil.
Ben öyle demek istiyorum. Kimseyi ilgilendirmez yani. Benim kendi...
Ama ben bu programda şimdi hep bizde yıllardır şu diye bilinir. İşte gelinler biraz kayınvalidelerinden çekinirler, kayınvalidelerden korkarlar ama ben gördüğüm kayınvalideler de gelinlerden çekiniyorlar.
Yok benim... <laughs>
Bu bir gerçek.
Ben çekinmiyorum inancım.
Asla çekinmem.
Aa, hayır hayır, çekinenler var.
Hayır, çekinmiyorum. Ben çekinmiyorum.
Evet.
Çekinenler var.
Hiç çekinmem. Sözüm sözdür.
Bunların ikisi biraz sinsi oynuyorlar bence.
Hayır, hiç de sinsi değilim.
Oo.
Evet.
Ben neysem oyum.
Hayır değilsin.
Hayır, ben neysem oyum.
Hayır değilsin.
Gelinim bana karışamaz. Gelinim burada gelip de yemeğe tat vermiyor.
Uzatın lütfen kaselerinizi. Sen ara yemekleri servis et.
Alttaki tabakla evet alttaki tabakla alabilir miyim?
Kaşığı vereyim.
Yemek yiyorsunuz. Bitirene kadar beğendim, onu beğendim, bunu beğendim.
Evet beğendiler.
Güzel olmuştu.
Ben tek tek sordum özellikle.
Evet. Yani Zuhal Hanım tek tek sordu size.
Yok, isimlerini bile ben bilmediğim şeyi beğenmek yani tuzsuz olduğuna ne olduğunu söylemedim yani.
Ya isimlere niye takılıyorsunuz?
Ama isimlere de vermemiz lazım.
Biz tada,
Bak kabağa mesela ilk defa.
İsimlere ne vermeniz lazım ya?
Ama canım benim şimdi kabak tadını bilemiyoruz.
isime de mi puan veriyoruz?
Hayır, isimlere vermemiz derken isimlere puan mı veriyorsunuz yemek?
Yok yani isim bilemiyoruz ya, ismini bilemediğimiz için diyorum.
Anladım ama yediğinizi değerlendireceksiniz.
Ama yemeğin adını bilmeyince
Sonuçta etti, işte kuşkonmazdı, arasına turşu koymuş.
Yani saçmalıyorsunuz.
kuşkonmazı zaten biliyoruz.
Ancak birbirlerini yiyorlar. Çorbam kimsenin umurunda değil.
Benim yemeklerim çok güzeldi. Siz onlara bir bahane bulamadınız, kalktınız işte bunlar.
Öyle mi diyorsun? O zaman sen de aynısını yaptın.
Öyle diyorum. Ne yaptım?
Sen de aynısını yaptın.
Ne yaptım?
Benim gelinimin bir kadayıfından başka bir şeysi yoktu.
Senin gelinine ben menüsü eksik olduğu halde 4 verdim.
4 verdi.
Evet 4 verdim.
Çok mu 4? Çok değil ki 4.
Çok değil mi? Senin kadar vicdansız olmadım.
Ama sen öyle.
En azından benim menüm tamdı.
Hayır.
Sen hiç vermedin.
Bak senin kaşıkların, çatalların eksikti.
Bakın,
Olabilir.
Peçete.
şimdi Şahide Hanım, siz kaşık çatal diyorsunuz da sizin menünüz eksikti. Menüsü eksik olan bir masaya 4 verdiler, 2 verme hakları varken ya da 1.
İşte tat.
Siz tam masaya, tam menüye 3 verdiniz. Bunu bize nasıl açıklayacaksınız? Çok merak ediyorum.
Ama diyorum bak mesela tadı yok. Şeyler bunlara verilmiyor mu?
Ama menüsü tam da kırılıyor. Onlara puan verilmiyor. Onlardan puan kırılıyor. Hata varsa ortada tabii kıracaksınız. Ama sizin menünüzde eksik vardı, anlatabiliyor muyum? Siz menüsünde eksik olmayan bir masaya 3 verdiniz.
Ama gelinin yapacak bir şeysi de yoktu yani bir kadar.
Ben size 1 de verebilirdim. Bak menünüz eksik olduğu için o benim
Vereydin, keşke vereydin
Bırakacağım,
hakkımdı.
yani.
getireceğim.
Keşke vereydim.
Keşke vereydin.
Ama sizin bu kadar vicdansız olduğunuzu bilseydim verirdim.
Oo.
Aa, lafa bak.
Verirdim. Evet.
Neden vicdansızmışım?
Evet vicdansızsınız.
Hayır, vicdansız.
Yani benim menüm tamken siz evet vicdanlıyım.
O zaman sen çok vicdanlısın.
Eksik menüye 4 verdim ben.
Hayır, o dörtlük değildi. O dörtlük değildi.
O dörtlüktü. Sen dörtlüktün. Eksik menü olunca 1 bile verebiliyorsun.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Ben yine vicdanlı davrandım. 1 vermedim size.
Rabia Hanım, istediğimiz puanı verebiliriz yediğimize
4 verdim.
Yani 4 yüksek mi?
göre.
Tabii ki verebilirsiniz.
4 yüksek değil, 3 yüksek değil.
Tabii ki herkes özgürdür,
Bunu da ben de biliyorum ama.
Evet, verebilir yani.
verebilir. Sizin gününüze de geleceğiz, sizi de
Evet.
Gelinin tatlısını gördük.
göreceğiz.
Kuğu dediniz. Kuğular, kanatlar gitmiş. Krem şanti
Şekline ne?
Krem şantisi erimiş.
Siz tadına mı şey veriyorsunuz hala?
tadına veriyoruz tabii ki.
Şekil de önemli, tadı da önemli bizim için.
Krem şanti maşallah.
O zaman tamam, o zaman beğenmedim deseydiniz niye beğendim dediniz?
O yüzden ne diyeceğini bilemiyorsun çünkü hiçbir hata yoktu.
Yok bilirim, kesinlikle bilirim ama
Beğendin, sonra kıvırdın.
Bana vicdansız diyor ama aslında kendi vicdansız. Nasıl üçü bastı? Bana vicdansız diyor ama kendi vicdanlı davranmadı.
istediğim puanı istediğim kişiye verebilirim. İstediğim planı da yaparım. Hiç umurumda değil. Sinsi desin isterse yani. Ben kendimi biliyorum.
Dünkü menüye kayınvalidem 5 vermiş. Yani hani bazı eksikleri varmış galiba. Tam pişmemiş bir şeyleri. Yani kayınvalidemin lezzetine, ağız tadına güvendiğim için sesimi çıkarmadım. Ama diğer kayınvalideler 3 vermesi biraz saçma, haksızlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.